Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve benle beraber. Evet, sadece ben varım. Ve şu an saat gördüğünüz gibi 7 falan. Şimdi <laughs> kendi videolarımı izleyeceğim, evet. Buna yorum gelmiş.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve Denizkan'la beraber çok güzel bir video yapıyoruz.
He, Shader Pack'i nasıl yükledin demiş. Ya benim sesim niye böyle videolarda ya? Shader Pack'i nasıl yükledin diyor da ben Shader Pack yüklemedim ki, direkt öyle geldi. Neyse. Şimdi shortslardan başlayacağım. Burada değişik değişik şeyler var. Bu ne kardeşim ya? 2025 sallanma şekli arkadaşlar. Ben böyle sallanıyorum. Hem de arka salıncağı ters çevirip. Bunda labubu yaptım. Baksana, gece görüşü yaptım. Bunu boş ver. Bunu da boş ver. Bunu da boş ver. Bunu da boş ver. Ya da şunu izleyebilirsiniz. Ya da beğeni almış zaten. <laughs> Arkadaşlar, Efe'siz video olmaz, izleyin lütfen. Ama Efe'siz video yaptım. Arkadaşlar. Bir de değişik. Arkadaşlar, burada biraz şarkıyı yanlış yaptım, o yüzden orası boşlukta kaldı. Efe'siz video olmaz. Ama video yapıyorum. 1 milyon önceki yapıyorsun. Arkadaşlar, bunda bir gariplik var, bak şimdi. Burada bir yorum gelmiş gözüküyor ama burada yorum yok.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Çok sinirler.
Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Ah sarılar vah.
Desse jeito me excita, ela senta na pica, rebola na pica de quatro, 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 na pica, na pica, ela, pica, ela, pica, ela, pica.
Orada biraz.
Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Olha o bico do fuzil. Eso fue lo que dijiste tú. No era amor, no era amor, pero a mí sí me partió en dos. No era amor. Con la luz de la luna.
Arkadaşlar burada Efe'yi göstermek istedim. Ve ben bu videoyu yanlışlıkla 4 yıl önce çekmiştim de. Efe'yi YouTuber olacağım aklımın ucundan geçmez de o yüzden Efe'yi çekemedim. Orada çorbayı içiyordum. Efe'yi gösterseydim orada Ronaldo şeyinden de anlayacaksınız zaten. Ronaldo şeyini yaptım. <laughs> Yani orada Ronaldo'yu göstermek istedim. Yani Ronaldo Efe'yi. Efe de Ronaldo olmuş. Ulan senden Ronaldo olmaz. Senden anca Efe olur. Efe'sin çünkü sen. Ronaldo değilsin. 30 milyon doların yok. Boş. Şu an sonra ciddi videom herhalde. Sonra öbür videoya geçiyorum.
Bunu çaldım ben. <laughs> Başlattım, sesi geliyor. Evet öyle değil. Karasın bu.
Você vai ver que o dinheiro não mudou minha essência, minha alma, meu coração. Você vai ver. Você... Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Ai, toma, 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 ai, toma. Olha só minha ponto.
Arkadaşlar birazdan bir tane nah göreceksiniz. Deniz Kağan'ın gerizekalı yarrak nahı. Nah çekme diyorum, nah çekiyor.
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
Neredeydi? Bir tane videosunda nah çekiyordu.
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Bir saniye. Arkadaşlar burada aslında Musab'ın driftini çekecektim. Arası çektim.
Na festa do
Arkadaşlar bu bisiklet hızlıdır videosunda aslında ben Deniz Kağan'ın yavaşlık yazmıştım. Deniz Kağan istedi diye tekrardan bisiklet hızlıdır yaptım. Ama yavaş olmuyor arkadaşlar. Şunun hıza baksana. Kaplumbağa senden daha hızlı.
Gelo no copo,
Oğlum sen hangi videoda nah çekiyordun lan?
gelo no copo, piscando a fachada.
Bir videoda nah çekiyordun hatırlıyorum.
Gatinha rebola na vibe acelerada.
Neyse arkadaşlar. Ha, tamam ben onu silmiştim evet.
No Prada, no Prada, no vibe acelerada.
Esse é o Atlas, é o brabo da putaria.
Arkadaşlar. Selim'in mükemmel driftini izleyin arkadaşlar. Selim'in mükemmel. Selim'in mük drift. Çok mük. Heh.
Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada.
Mük drift.
Gelo no copo, gelo no copo, piscando a fachada.
Arkadaşlar o zaman bu şarkıyı çok seviyordum da.
Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe acelerada.
Sandım.
Está pra gastar no salão, oh, ela vem naquele pique, toda gostosa, só quer sentar pra ladrão, só quer sentar pra ladrão. Hoje vou pro Mandela.
Na festa do fim.
Ne var şimdi diyecek değil mi? Ne var şimdi doğru. Ne var? Parkı gösteriyorum işte yazdım.
T. Dur şimdi sesini kırsam. <laughs> Gösteriyorum. Ö nereden? Göz. T. R.
Gelo no copo, piscando a fachada.
Heh. İlk şarkı videom.
Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada.
Şarkı gösterdim.
Gelo.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu engelledim.
Bugün
Kendimi engelledim. Bunu sildim. Bunu siz göremezsiniz yani.
sizlerle beraber 22'de
Ama bunu görebilirsiniz. Bunu da çaldım. Bunu da çaldım, evet. Evet, şimdi videolara geçtik. Bu arada arkadaşlar şunlara bir bakmayın. Çok güzel olur. Bakmazsanız sevinirim.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ve Denizkan'la beraber çok güzel bir video yapıyoruz.
Lan Allah senin sorduğun soruya bak.
Yuppi. Bu arada arkadaşlar shorts videolarını da atmaya başladım CapCut'tan. Merhaba Denizkan, nasılsın? Ya şu
Evet iyiyim ama oyunda yokum çünkü sırayla Osman'ın telefonundan oynayacağız.
Allah'ım senin sesine bak.
babamın telefonu, benim değil.
Ya ses diyorum.
Bu arada arkadaşlar şu gölgeleri düzeltsin mi Mojang ya?
Senin yazdığın yoruma bak. Abi shader pack'i nasıl yüklenir?
Bu ne kardeşim? Bu nasıl bir gölge?
Allah Allah, sen de yüklesene kardeşim.
300 metre gölgem var kanka.
Minecraft oynuyorsan yüklersin yani.
Harbi ya, bu ne oğlum? 2 metre gölgem var. Kendim yok, 3 metre gölgem var. Kendim 2 metreyim ama gölgem 3 metre. Neyse şimdi yapı bloklarımızı alıyoruz.
Kanka gerçek hayatta biz 2 metreysek gölgemiz 5 metre oluyor bazen.
Doğru.
Ama yani 5 metre olsun 2 metreysek de yani.
<laughs> Neyse. Şimdi şöyle ben ilk önce şöyle obsidian netherite blok alıyoruz.
Dünyanın en iyi evini yapma challenge.
Hayır bak şimdi bak. Şimdi evi daha güvenli yapacağım. İlk önce ben yapacağım. Çeşitli çeşitli şeyler uygulayacağım. İçine büyü masa. Bu arada kırılmayan bloklar yasak. Aa, buldum. Netherite blok yerine şeyi mi kullansam? Obsidian.
Netherite obsidiyenden daha iyi değil miydi?
Yo bu arada obsidian daha iyi. Obsidian nerede lan? Obsidian. Şuradaydı herhalde.
Ya da boş ver bunları arkadaşlar.
Burada.
Ha burada.
Açtım oğlum, açtım. Baba bizden güçlü oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Hakan senin ben tipini sikeyim.
Minecraft'ta ama oyuna bunun gibi bir sürü özel elytra ekledim.
Lan ben bunu izleyeceğim he.
Mesela bu uçarken aşağıya devasa patlayıcı totem atıyor.
Ben bu güzelmiş he. Arkadaşlar dünyadaki en kötü videonun sonuna geliyorsunuz.
Peki ya tüm elytraları birleştirirsem ne olur?
Hadi.
Bu arada 50.000 abone olmaya çalışıyorum. Bu yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar tek video yaptım.
İyi eğlenceler.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ve evet, tekrar hoş geldiniz.
Dünyanın en kötü videosu. Hadi bay bay.
Bu videoda özel
Görüşürüz.